Bugün sizlerle birlikte Cirit oyunu oynuyoruz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
P U B G'de Cirit oyunu. Bu arada sen biliyor musun? Bunun ismi Cirit. Biliyor musun? Harbi diyorum, biliyor musun?
Arkadaşlar beni, beni umarım izlemişsindir.
Arkadaşlar gençleri gösteriyoruz.
İzlemişsin.
İzlemişsindir. Evet, izlemişsindir umarım.
İzlemişsinizdir. Özle, beni özlediyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın derken. <laughs> Arkadaşlar bu arada bize yirmi abone yapma.
Arkadaşlar bu arada yüzümüzü göstererek videolar çekeceğiz ama yüzümüz görünmeyecek. Ya da çekmeyeceğiz. <laughs> Ama ben
Arkadaşlar bu oyunu bilmiyorsanız şurada kodu yazıyor. Aa, ayakta birisi kalmış. Ayakta birisi kalmış. Aa, yok oldu. Aa, ben kabını çıkartmayı unuttum bunun. Arkadaşlar durun bir dakika şu anlık.
arkadaşlar birbirimize sıkmıyoruz. Böyle bir kural koyduk.
Om, ay Leonix koydu daha doğrusu.
Çünkü
Arkadaşlar gördünüz. Sigma Boy. Ay. Uh. Arkadaşlar bayağı bir kişi var şu anlık bu oyunda.
of. Mert aldım ben.
Arkadaşlar mesela e, hangisini öldürsek?
Önündeyim.
Evet gördüm ben de seni. Bari bari bit. One two fish. Bari bari bit. Mask of fish. Very very good mask of fish. Very very good mask of fish. Arkadaşlar izleyin. Ay. Hadi.
Arkadaşlar benim hassasiyetlerim bozulmuştu. Hatta öbür videodan hatırlıyorsunuz. Ve video arkadaşlar özür diliyorum. O kadar kötü olmuş ki anlatamam yani.
Arkadaşlar bu arada sizin de YouTube kanalınız varsa arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum. İnadına oturup bana atılan yorum kadar Allah aslında bütün yorumlarınıza kalp atacağım.
Ben de. Ben de atacağım kalp yorumlarını. Hatta YouTube kanalınız varsa abone olacağım. Abone olacağım, abone olacağım, abone olacağım.
Söyleyecek bir şey bulamadım. Allah pardon.
Lan! Tamam, önceki maçta ben de seni yanlışlıkla vurmuştum. Arkadaşlar bu arada bir iki yaptık bu oyunu.
Çok da eğlenceliydi. Bu benim lan, bu benim.
O beni öldürüyorlar. Sen nasıl tıkkı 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 tık.
<laughs> Ben direkt sıkıyorum böyle.
Lan benim atıma vurdular.
<laughs>
Hıyarlara bak.
Very very beat, let's go beat. Very very beat, but good.
Lan öl. Ya şu beyaz Şimdi kimse kim?
Arkadaşlar görüyorsunuz birisi oynamıyor. Şimdi beleş kill alacağım onu öldürüp. Bu arada arbelet iyiymiş he. Ben bundan sonra arbelet oynayacağım. Cidden bu arada şaka yapmıyorum.
Oh hesap.
Arbelet iyi değil miymiş? Arkadaşlar şu anlık yat. Arkadaşlar ay! Arkadaşlar öyle biçim bir vuruştu. Arkadaşlar bu arada siz şu an bu videoyu İstanbul'dan falan izliyorsanız çok şanslısınız. Çünkü ay, bu benim, bu benim. Onu ben öldürecektim ama. Heh.
Onu da ben öldürecektim onu.
<laughs> Uh, arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir kişi çıkmış. Tamam.
Aa, vuruyorlar bana. Hüsnü.
Hüsnü. Arkadaşlar ee, Leonix birazcık Hüsnü, Hüsnü seveyi demem bir arkadaşımız.
Lan.
Ya Leonix.
Ben sana vurmadım ki.
He, diğer eşek vurdu.
Gösteriyor ya kim vurdu diye.
Ya. Arkadan öldürüyorlar beni.
Lan benim atımı da öldürüyor, beni de öldürüyor.
Ah, ah. İşte onu öldürdüm.
Helalsin.
İntikam budur kardeş. Geliyorum. Piu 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 piu. Arkadaşlar ben direkt sıkıyorum.
Sık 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 sık.
Aha aha aha. Vurdum arkadaşlar, onu gördünüz. Wow, arkadaşlar mermiler havada uçuyor.
Öldürdüm öldürdüm. Bana niye sıkıyorsun?
He, o sen misin?
Evet. Atımı öldürecek.
Leonix. Üç kişi kalmış. Artık birbirimizi öldürebilir miyiz?
Hayır, üç kişi kalmış.
İşte.
Al şunu al.
Ben aldım. Allah.
Lan.
<laughs>
Niye öldürüyorsun beni iki saat?
Birbirimizi öldürmek var çünkü.
Yok.
Var. Kanka üç kişi kalmış.
Abi tane vurdum, beni öldürelim hadi bir.
Ay.
Aldın mı?
Atını öldüreceğim.
Kanka.
Kanka birbirimizi öldürmek var ki. Tamam.
Yok kanka. Birbirimizi öldürmek var dedim. Ben ne yapayım? Duydun sözümü.
<laughs> Evet. <laughs> Ben hep dürbünsüz oynuyorum ama bazenleri uzak, çok uzak olduğunda, aslında çok uzak değil, neden açtım? Hı. Hı.
Bıçağımı sinir oldum değil mi benim vuramayınca?
Zıpladığın için vuramıyorum.
Lan ikiniz de bana oynamayın. Ya ikiniz de bana oynuyorsunuz.
Ya!
İkiniz de bana oynuyorsunuz kanka.
Kanka ne dedim?
Lan adama sıkmayın.
Kim kim öldürdü beni?
Oh.
He, oh.
Öldürelim mi onu?
Ben öldürdüm ki onu. <laughs>
Lan ben oynamayın.
Ay. Ay. Ay.
Lan bana oynamayın.
Arkadaşlar onu yeseydim var ya delirir. Oh, arkadaşlar oyunun içine girdim. Kanka. Kanka. Hayır. Hayır. yirmi üç kilim vardı.
Yemek yiyeceğiz. Sen de gel Kaan, sen de.
Yok ben yedim.
Lan bir dakika şunu öldüreyim. Ya şunu öldür.
Kaan hadi gel sen de gel oğlum gel.
Yok ben daha demin yedim.
Tavuk sote var güzel gel. Az bir şey.
Yok yok. Yok.
Çok az.
Ben daha demin yedim.
Hadi Umut.
Tamam geliyorum.
Tadımlık ye Kaan.
Yok yok.
Tadımlık.
Yok.
Çok güzel yapıyor baba.
Gel.
Kan acayip iyi yapıyor.
Kanka. Ben daha demin yedim.
Ya kanka çok güzel yapıyor.
Karnım doyuk benim.
Mantar sote.
Kanka hayır, çok güzel yaptığına inanmıyorum. İnanmaz değilim de. Ben evde yedim.
Abone ol, dur Kasiyer.
Kanka zaten son kilim oyna.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Son kilim, son kilim. Neyse arkadaşlar, leonix kapattı. Şimdi ben bunu bir öldüreyim. Ya arkadaşlar leonix geldi benim oyunumu bozdu. Neyse ben hemen şunu bir öldüreyim. Hı, hı, hı. Ya, ya yapma kanka ya.
Kanka ya.
Ya git. Ya git.
O la beni öldür beni.
Aa, ben vurdum. Hayır. Ben öyle beleşe kill kasmam. Evet.
Aynen. <laughs>
As olmuş adam be, neredeyse as ustası olmuş adam beleşe kill mi kasar?
Evet.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum.
Zaten nasıl as oldun? Nasıl as oldun?
Görüşürüz. Nasıl oldum?
Beleş beleş. Bot bot öldürüyor.
İyi.
<laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar bu arada yani beleşe as oldu. Şaka şaka. Düzgünce as oldu. Yani as oldu. Fazla olmadı. Az oldu. Az mı?
As ustası oldum neredeyse.
Az. Abi beni de bir tamir etsene be.
Tamir.
Usta olmuşsun ya.
<laughs> Ederim belki.
Espri, espri.
Deneriz deneriz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.